Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Rabbim, Rahman ve Rahim olan sensin. Ya Rabbi, sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Allah'ım, bizlere hatalarımızdan dönecek fırsatlar ver. Bize engellerimizi aşarak cesaret ver. Başımızı secde secde katına yükselt. Ya Rabbi, başkalarına kul olmanın zilletinden kurtar bizleri. Secdelerimizi sevgili Peygamberimizin miracının gölgesine dahil eyle. Rabbim, bizleri doğrularla beraber eyle. Allah'ım, dilimizden yalan uzak eyle. Yatağa abdestli girince o gece bir melek sabaha kadar "Ya Rabbi, bu kulunu affet" diye dua eder. Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi. İçime düşen aşk. Sebepler sendendir, edepler bizden. Etme bizi ya Rab edepsizlerden. Amin. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. O ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten sana sığınırım. O ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, nimetinin elden çıkmasından, afiyetinin ters dönmesinden, ansızın azabına uğramaktan ve her türlü gazabından sana sığınırım. Amin. Allah'ım, bize dünyada da iyilik, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbim. Amin. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinimin üzerinde sabit kıl. Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, bana afiyet ver ve bana rızık ver. Duama amin diyenlerden Allah razı olsun. Allah'ım, gönlümüzde olan hakkımızda hayırlı eyle. Hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eyle. Duaya kabul eden, istemeyi veren, murat edince el açtıran, ancak sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim. Ellerimizi boş çevirme inşallah. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru Rabbim. Ellerimde hiçbir şey yok. Ellerimde bir tek yok var. Ve ben yoktan var ettiğim bu ellerle senin sonsuz keremini el açtım. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, aline, ashabına ve ihvanına Senin razı olacağın şekilde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selam et. Bize ve dinimize selamet ver. Amin. Ey Rabbül Alemin! İlahi dil verdin, zikrinden ayırma. Gönül verdin, fikrinden çevirme. İman verdin, daim eyle. İhsan verdin, kaim eyle. Dua sevgiliye yazılmış bir mektup gibidir. Zarfın içerisine yüreğini koyanın duası kabul edilir. Son nefesimizde inşallah La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeyi Mevlam bizlere nasip eder. Allah'ım, habibiyeti ve selatıyla cennetin kapılarını açan ve ona getirdikleri salavatlarla ümmeti için o kapının açılışını teyit buyurduğun Habibin aleyhissalatu vesselama rahmet et. Ey gecenin sahibi! Nasıl ki kudretinle geceyi gündüzle örtüyorsan, bizim de hatalarımızı, günahlarımızı rahmetinle ört. Ey Rabbim! Bizlere seni hatırlatan haller, seni anlatan diller, sevgine dolup taşan aydınlık kalpler nasip eyle. Yuvasız kuşa bile dal verip yuva kurduran Rabbim, hakkımızda en hayırlısı neyse bizlere de onu nasip eyle. Amin. Sübhansın ya Rab. El aman diliyoruz senden. Koru bizi sensizlik cehenneminden. Ey Rabbimiz, günlerimizi geleceğimize hazırla ve hayatımızı bereketli ve mağfiret kıl. Yüce Allah'ım, kalp sarayımızın sahibi sensin. Öyle bir yer nasip eyle ki saraya sürekli sana secde etsin. Allah'ım, ruhumu daraltma, kalbimi karartma, darda koyup aratma, hak yolundan saptırma, beni senden başkasına yalvartma. Yatağa abdestli girene o gece bir melek sabaha kadar "Ya Rabbi, bu kulunu affet" diye dua eder. Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşk. Sebepler sendendir, edepler bizlerden. Etme bizi ya Rab edepsizlerden. Rabbim, öyle bir eş nasip et ki bana, sevgi sözcükleriyle birlikte ayetler döksün yüreğime. Allah'ım, sana açılan eller hürmetine, seni zikreten diller hürmetine, günahlarımızı affet. Bizleri cehennem azabından koru inşallah. Gözyaşı Allah içinse eğer, mübarek ve mukaddestir. Gözyaşı pişmanlıktır. Gözyaşı tövbedir. Gözyaşı gözün niyazıdır.
Rahmetinden bir damla yüreğime düşür ya Rabbim. Amellerimizi ihlasla derinleştir ve ümitlerimizi de yesin insafsızlığına bırakma. Öyle bir dua et ki günahın tövbenin büyüklüğünden ağlasın. Şeytandan yaradanına sığın ki nefsin seni değil, sen nefsini yakasın. Ya Rab, sana karşı olan mahcubiyetim bana yeter. Başkasının önünde beni mahcup etme. Beni sen kaldır ki kimseler düşürmesin. Ey bizleri halden hale çeviren Rabbimiz! Bizim halimizi en güzel hale eriştir ve rızana erdir. Ya Rahman, rahmetinde sınır tanımayan, rahmetini, merhametini çekme bir an bile üzerimizden. En hayırlı dua Allah'tan korkan ve temiz bir kalbe sahip birinin yaptığı duadır. Allah'ım, mübarek günler, geceler hürmetine milletimizi terör illetinden muhafaza eyle. Derdime dermansın ey duam. Seni gönlümden dilime düşürenime hamdolsun. Allah'ım, bizleri ilminle zengin kıl. Takva ile mükerrem kıl. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle. İbadetinle bütün arzularımızı güzelleştir. Takva ile keramete kavuştur. Hayat, fırtınanın geçmesini beklemek değildir ki, yağmurdan dua etmeyi becerebilmektir. Takdir senindir ya Rab. Sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi. Dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Rabbim, en sevdiğimizi eyle ve değmesin sana yaklaşmayacak sevgi yüreğime. Allah'ım, önce komşuma ver, sonra da bana. Razıyım bana kalan paydan çoğa da aza da. Şükürler olsun verdiğine de aldığına da. Sen sevdirmesen sevemeyiz. Kalbimizi cemaline ve kemaline hayran eyle Allah'ım. Kulluğunun kapısından ayırma ey Rabbim. Ya Rab, sana tüm benliğimle yalvarıyorum. Beni iki yüzlü insanlardan ve sağ gösterip sol vuran insanların şerrinden uzak tut. Ayet ayet yaşart bu dünyayı Rabbim. Sana secde secde yürüyelim. Dua dua kabul et bizi. Sana en yakın yerde ölelim. Ey Rabbim, gönlüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz. Ta ki sözümü iyicene anlasınlar.
Tek kurtuluşumsun duam. Seni yüreğimden dilime düşürene hamdolsun. Allah'ım, davranışlarımızı inancımızla bütünleştir. Sözümüzde özümüzle birleştir Allah'ım. Zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva, ilahi ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Rabbimiz bize günahlarımızdan temizlenecek sebepler ver. Gözlerimizi kapatan perdeleri kaldır, nurunla doldur yüreklerimizi. Amin ya Rabbi. Beni benden al ama beni sen Cellü Celal'den uzak etme. Amin.